Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizle Minecraft oynayacağız. Aa, çektiğim videoda ses kaydediyor mu kaydetmiyor mu onu bilmiyordum arkadaşlar. Şimdi <clears throat> devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Git lan. Git. Git. Aa, peşimi bırakmayacak. Ya, evim yok evim. Evimi kaybettim. Evimi kaybettim. Aa! Oğlum ne kadar hızlı koşuyor bu zombi de. Aa! O elmasım gitti, elmasım gitti. Diyoruz. Ya neden normal yapıyorsun arkadaşım? Her şeyim gitti ya. Uf. Arayacağım oğlum. Ararsın kocaman alanda. Arazide falan kayboldu gitti ya. Belki evime bulursam orada chest'e, chest'in içine birkaç şey koydum da. Bir susun ya. Bütün eşyalarım gitti. Hepsi sizin yüzünüzden. Elmasım da gitti. Allah belanı vermesin. Tövbe tövbe. Ne bela okuyorum ya. Her şeyim de gitti. Aç aç duracağım ya burada. Neyse bir, bak bir bakalım. Hadi bir gitsen. Ama bunlar ne gülmüş? Tekstür patch. Bu arada arkadaşlar indirdiğim tekstür patch e, değişik bir alan. Çok güzel bence. Ben bu tekstür patch'ı seviyorum. Tabii Wolf tekstür patch falan var. Onları bilmiyorum. Hiç bakmadım da. Lan nereye geldik ya? İyi de bura. Bir bulabilsem eşyalarımı. Ya of. Game mode bir. İnsan bir hileler açar. Çok açak gidelim. Hayır. Na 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 na. Gidiyorum. Aha. Bak bak burada birisini öldürmüşüm. Neredesiniz? Adamım adamım. Yeme lan yeme bir şey yeme yeme bir şey yeme yeme seni öldüreceğim. Uf bunu da öldüremedim ya aman. Ah evim. Evimi buldum. Ah, evimi buldum. Evim. Evime giriyorum. İkinci bölümde. Evet ikinci bölümde. Tabii ki de şey yapacağım. Bir kişi daha katılacak aramıza.
Bir server falan olmuştur. Şey, stick de yok. Bakayım. O güzel iron. Bayıldım. Oh, çıplak elle gidelim hadi bakalım. Çıplak elle gidelim. Gidiyoruz çıplak elle, çıplak elle yürüyor. Ya neredesin ya? Of, her şeyim gitti ya. Allah Allah'ım ya. Of. Of, yemek de yok. Yemek, şunu öldüreyim ya. Gel lan buraya. Sen, sen var ya sen. Yemeğim nerede söyle. Sen mi yedin hepsini? Bütün elmamı sen mi yedin? Ah bu domuzlar kaçma kaçma. Ölmeyi de bilmiyor ya bu. Öl öl. Aley. Ah güneş. Seni öldürmekle vakit kaybetmeyeceğim. Lan bütün yünüm de gitti ha. Lan ne meyliyorum? Meyleme, meyleme, meyleme. Nerede kaçtı bu hayvan gitti? Oyunda kastı al. Kaçma, kaçma gel. Aha öldürdüm. Seni de tokatla öldürürüm. Bana ne bakıyorsun? Burada bitki olacak. Ah. Gel buraya siyah yünlü. Seni siyah yünlü. Buraya gel hemen. Lan bir dur lan. Olduğun yerde dur. Ay. Manyak, niye yanıma geliyorsun? Kaçsaydın şimdi. Bir tane, üç tane. Arkadaşlarım bütün her şeyim gitti. E ne yapacağız? Böyle kaldık. Ya ben yeniden yapmak istemiyorum her şeyi ya. Yapmak istemiyorum, hayır ya ya. Yok ya öyle yok yok. Aa. Of. Öl öl öl. Eh. Adam. Adam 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 adam. Elimle odun kıracağım. Crafting table. Ay ya. İşte bu adamım, evet. <clears throat> Eee, oynuyorum. Şunları kıracağım. Gel bakalım aptal seni. Bunu kırarken ona niye başladın?
Şunu da kıralım. Arkadaşlar maden kazacağım. Burada nasıl elmas bulunduğunda tabii ki de e, söyleyeceğim işte ya. Kırıl. Kırıldı. Oyunun şarkısını kısacağım. Ee, oyunun şarkısından benim sesim duyulmazsa kötü olur. Evet arkadaşlar. Kır. on tane odunumuz olmuş. Tahta yapacağız odundan ya. Aslında demir de oluyor. Stick yapalım. Demir zırh falan yapacağım. Adamım. otuz iki tane olunca iki tane altmış dörtlük çıkıyor. He, ezberledim. Oha, bir şeyler düştü. Tabii Minecraft oyunu bende çok kasıyordu. Küçük ekran artık. yirmi. on altı tane oldu. Bir altmış dört olur. Bir on altı tane daha olacak. Tabii yürütmek. Kır. Ha kızım. Heh. Evi de kaybetmeyelim. Aa, akşam mı oluyor? Ne oluyor? İklim de video ayarlardan yapacağım da. Kar yağmış. Kar yağmış. Hem de suyun dibine kar mı yağılır? Fizik kurallarına aykırı bir şey. Zaten bu oyun kendisi fizik kurallarına. Eee, fizik kuralları yok ki. Evet adamım, evet adamım. Uhu. Kır kır hepsini kır. Kır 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 hepsini kır. E şunu da kır. otuz iki tane daha odun toplayacağım. Dur. Ha, elimle tam tamına otuz kaç tane kıracağım belli. Bundan da bir iki tane çıkar, otuz dört yaparız.
<clears throat> Oh. Hadi hadi. otuz beş tane oldu. Arkadaşlar bir de size taktik göstereceğim. Bu taktik değil, bilmeyenlere göstereceğim. Şunları alayım. Ben bunları almayı seviyorum. altı tane. Bakın suyun içine koydum. Suyun içine. İşte yetmiş şey olmuş. Bir şeyler olmuş. Ne oldu lan? Neyse evime gireyim. Bunları multiplayer'de yaptık. O yüzden ben yapmadım. Ha. Eh, bunu niye açtım? Ne mantıklı bilmiyorum. Shiftleyip sağ klikliyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey. Shiftle sağ klik. Yani ben de bilmiyordum. İşte öğrenmiş olduk hep beraber. Bir de gideyim şunu. Bu kapı açık dursun ya. Bunu açık dursun, nasıl seçimse. Şunu şöyle yapıştım. Bir sürü ağaç olacak. Hepsi de benim. Aa, demir. Her şey demirden zırh falan yapacağım. Kılıç yapacağım. Aa, yünüm de vardı. Şu kuzu me'leyince M oldu. M'leme tamam canım. Koyduk. Bed. Bedroom yatak odası. Aha çok komik. Belliydi zaten. Hava iyice kızdı. Yatak da o yolun ortasına koyar gibi. İyice bugün iyi. Bak iyi toplamışız ha. Şey demirler pişmiş mi? O harika. İyi, bir tane de etle idare edeceğiz artık. Hayır, bir tane etimiz var. Hemen demirden ben ne yapılacağını bilmiyorum. Aa, şöyle. Ha. Bir zırh bunda. Bir de kask yapalım demir. Arkadaşlar bunları ben şeysiz yaptım yani. Mod açıp yapmadım. Modsuz yaptım. Kazdım. E, madenden daha yeni çıktım. Oralar sıkıcı olur diye orayı çekmedim. Başka ne kaldı? Pantolon. Pantolonu da koyduk mu? Ee, ne yapacaktım ha? Demir kazma. Demir kazma yapayım. Şunu. E, ne mantık salak. Manyak mısın sen oğlum, ne manyak. Dur o şey. Ha, demir kazma şöyleydi değil mi?
Bana bir tane yetmez ama olsun. Bir tane, bir tane de demir kılıç yapacağım. Şimdi chest'in içine bir koyayım. Şunu koyayım. Aa, büyük neden büyük chest neden yapmıyorum ben ya? Hiç aklıma gelmedi ya.
Adamım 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 adamım.
Şunları koyacağım. Şöyle iki tanesini olsun. Oh oh ne güzel ya, şırıl şırıl. Hı. Dur, ikisini buraya koyayım. Yani ne olur ne olmaz ölürsem diye. Şunları giyeyim. Arkadaşlar sağ klikleyince otomatikman giyiyor. Bir bakalım. Hı, güzel oluyor ya. Hı, evet. Çok güzel oluyor evet. Ha ha ha. Arkadaşlar bir süreye süremize bakalım. Ona göre.